Ya şimdi aslında çok zor bir konu. Çünkü herkes konuştu, herkes de bir fikri var. Herkes kendine göre haklı. Ama son paylaşımlar tabii Galatasaray Kulübü'nü zora düşürdü. Şimdi siz Galatasaray Kulübü'nü karşınıza alamazsınız. Fenerbahçe Kulübü'nü karşınıza alamazsınız. Beşiktaş'ı karşınıza alamazsınız. Şimdi Galatasaray son 3 yılın şampiyonu. Şimdi bir teklif gelmiş Barış Alper Yılmaz'a 4 yıllığına 10 milyon euro. Tabii bu insan aklını çeler. Yani böyle bir şey. Şimdi eğer siz gidecekseniz, yani Suudi Arabistan'a gidecekseniz, böyle bir transfer varsa bu şöyle olmalıydı. Şimdi söz hakkı dedin değil mi? Söz hakkı sahada verildi Barış Alper Yılmaz'a. 3 yıl önce Ankara Keçiören Gücü'nden geldi. Bu arada onun başkanı da konuştu. Yani satın da biz de alalım parayı diye. Maşallah her yerden saldırıyoruz. <laughs> Yani siz bula bula 24 Ağustos'u mu buldunuz veya 23 Ağustos'u mu, 22 Ağustos'u mu buldunuz transfer yapacak? Galatasaray'ın bugün önünde 10 gün kaldı. Daha Galatasaray'ın kalecisi yok, sağ beki yok, Lemina sakat, orta sahası yok. Daha Galatasaray'ın 5 tane transfere ihtiyacı var. Galatasaray'ın yedek kulübesi yok ha. Böyle gitmeyin Şampiyonlar Ligi'ne. Söylüyorum ben size. Bak böyle giderseniz hüsran olur. Lemina'nın yerine adam koyamazsınız. Torreira sakatlansa adam bulamazsınız. Bir defa bunu bir. Şimdi Barış Alper Yılmaz. Sen menajerin açıklama yapıyorsa sen de ekran karartıyorsan yaptığın açıklamanın arkasında duracaksın. Hastayım demeyeceksin. Bugün kafileyle Kayseri'ye gideceksin. Bak ben son ana kadar Galatasaray için mücadele ediyorumu seyirciye söyleyeceksin. Sen bunu yapmadın. Sen söz hakkı. Ya ne demek ya? Sen nerede yaşıyorsun? 2025 yılında Galatasaray Kulübü içerisindesin. Sana söz hakkı nasıl? Yani bunun nasıl bir açıklamadır? Kim tanımadı sana söz hakkı? Sana Milan'dan, Inter'den, Barcelona'dan, Manchester City'den sana teklif geldi de Galatasaray buna mı izin vermedi? Biz mi bilmiyoruz? Yani gelmişse İngiltere'nin 10. 11. 12. takımlarından gelmiştir sana bu teklif. Başka da gelmemiştir. Şimdi sen transfere 10 gün kala Galatasaray'ın sağında oynuyorsun, solunda oynuyorsun, santrafor mevkiinde oynuyorsun, sol bekte oynuyorsun, sağ bekte oynuyorsun. 5 mevkide oynuyorsun. Herkes sana bel bağlamış. Transfere 10 gün kala senle menajerin Galatasaray Kulübü üzerinde baskı yaratmaya çalışıyorsun. Sen hangi dünyada yaşıyorsun? Sen kime baskı yapacaksın? Galatasaray karşındaki. Adam 50 milyon euroyu bile istemiyor. Çünkü ben diyor hedef koydum diyor. Peki sen kariyerini böyle mi yönetiyorsun? 25 yaşında Suudi Arabistan'ı mı seçiyorsun? 30 yaşında olsan eyvallah.
Evet.
Veya Haziran ayında transfer görüşmesi yapsan eyvallah. Sözleşmeli oyuncusun sen. Sen kimle görüştün? Suç değil mi bu? Menajerin sen kimle görüştün? Nasıl bir demeç bu? Kim buradan komisyon götürüyor?
Kim alttan para götürüyor? Galatasaray Kulübü bunların hepsini çıkaracak, deşifre edecek kardeşim. Ben bir Galatasaray taraftarı olarak bunu istiyorum. Madem siz böyle yapıyorsunuz, madem siz böylesiniz, buradan alttan hangi menajerler var? Acaba o mu menajeri Barış Alper Yılmaz'ın? Ben menajerinin kim olduğunu çok iyi biliyorum. Buradan iyi bakın bana. Ben o menajerin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Oradan Suudi Arabistan'dan bu işi kim ayarladığını çok iyi biliyorum. Galatasaray Kulübü de biliyor. Galatasaray Kulübü bir süreç yönetiyor şu an. Aslında futbolcusundan vazgeçmek istemiyor. Bakın Ultra Aslan da açıklama yaptı bugün. O da futbolcusunun arkasında durmaya çalışıyor. Bunları yapmalarına rağmen. Sakın ha. Sakın. Gideceksen bugün sen deplasmanda Galatasaray kafilesiyle olmalıydın. Bak ben terimin son damlasına kadar Galatasaray için uğraşıyorum ama sizden izin istiyorum. Bunu deseydin bütün taraftar senin arkanda olurdu. Ekran karartmak nedir? Sen kimsin menajer? Galatasaray Kulübü hakkında sen bu açıklamayı yapıyorsun. Sinirlendim, bu kadar konuş.
Fark ettiyseniz zaten Galatasaray Kulübü Başkanı Sayın Dursun Özbek basın toplantısında son derece gergindi. Bu gerginliğin sebebi de tabii ki Barış Alper konusu. Hatta şu an biz de gerginiz. Dediğim gibi Galatasaray'ın planları için çok değerli Barış Alper. Ama hemen başlayalım. Bu bugünün mevzusu değil. Dünün mevzusu değil. Bu 3 haftalık bir konu. Ve nitekim de zaten ben son programlarda sürekli olarak Okan Buruk'un Barış Alper'le alakalı düşüncelerini, yaptığı görüşmeyi, konuşmayı, Barış'a gelen teklifleri ve Galatasaray'ın hep satmaması gerektiğine dikkat çekmiştim. Şimdi bugünün konusu değil dedik. 3 haftalık bir mevzu. Ve Barış Karagümrük maçında ve ligin ilk haftasında Gaziantep deplasmanında oynadıysa bu Okan Hoca'nın sayesinde. Bunun altını bir kere çizelim. Barış Alper sadece dün değil, tam 4 gündür Galatasaray futbol takımının antrenmanlarına çıkmıyor. Bir kere evet, teklif yapılan para çok büyük. 10 milyon çarpı 4, 40 milyon eurodan bahsediyoruz. Bu para aklını karıştırır her insanın. Bunu kabul edebiliriz. Ama antrenmanlara çıkmamak, seni bu noktaya getiren Galatasaray Kulübü'ne rest çekmek, bu asla ve asla kabul edilemez. Profesyonel bir tavır değil. Şimdi Barış Alper'in çok uzun süredir menajerleri aklını karıştırıyor. Barış Alper'in menajeri de Tuncay Maldan. Yapılan teklifin büyüklüğü sebebiyle menajeri Barış Alper'in transferinin gerçekleşmesi için yoğun bir çaba harcıyor. Ve nitekim de uzun süredir harcadığı bu çaba Galatasaray'da huzursuzluğa sebebiyet vermiş durumda. Çünkü Barış önce gelen teklif sonrasında birçok ortamda Leroy Sané'nin parasını konuşmaya başladı.
X futbolcu bu kadar alırken ben 3 alıyorum. O onu alırken, bu transferi yaparken ben 3 milyon euro kazanıyorum demeye başladı. Sonra gitti Galatasaray yönetimine, dedi ki bana söz verdiniz. Ocak ayında imzayı atarken gerekeni yaparız senin için iyi bir teklif geldiğinde. Söz verdiniz, sözünüzü tutun, tutun dedi Galatasaray yönetimine. Galatasaray yönetimi o söz zarfında transferine onay vereceğiz diye söz vermiyor ki. Belki maaşına zam yapacağız demek istedi. Ama Barış Galatasaray Kulübü transferine izin vermediği için şu anda antrenmanlara çıkmıyor.
Örnek var. Hakan Çalhanoğlu bütün Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Yok Galatasaray'a gelmek istiyoruz. Galatasaraylı falan iken sonra Fener görüşmeleri, ben tesadüfen görüştüm. Şu oldu bu oldu dendi. Ne dedi Inter kulübü? 40 milyonu getiren alır dedi. Öyle demedi mi? 40 milyon euroyu getiren Inter'i alır dedi. Kimse 40 milyonu getirip masaya koymadığı için sonra Hakan Çalhanoğlu Tornistan yapıp dedi ki inşallah benimle bir sözleşme uzatmayı bekliyorum dedi. Ya bu iş olmadı. İkincisi gelelim Kerem Aktürkoğlu'la Benfica. Fenerbahçe indirdi, masadan kalktı Benfica. 25 milyon euro istedi. Öyle değil mi? Kerem'e verecek parayı Fenerbahçe bilirler. Ben onu ilgilendirmez beni. İşin gerçeği bu. Ama ortaya bir rakam koydu. Ve bundan ötesinde yeni Galatasaray'a batıralım. Napoli başkanı ne dedi? 75 milyonu getiren Osimhen'i alır dedi. 1 lira aşağı inmedi. 1 lira aşağı inmedi. Üstelik ne dedi? Transferinden dedi yüzde isterim. Artı dedi ki 2 yıl İtalya'ya satamazsın bu oyuncuyu dedi. Juventus çok istiyor. Satamazsın dedi. Şartlara bak. Şimdi Galatasaray da bir anda iki maçtır geçen seneden bu yana yükselen, tırnaklarıyla yükselen, bak Hakan, alkışlıyorum ben Burak Yılmaz, Barış Alper Yılmaz'ı Sezar'ın hakkını Sezar'a veriyorum, alkışlıyorum.
Barış Alper Yılmaz, Sezar'ın hakkı Sezar'a diyorsunuz.
Omuzlara çıktı. Allah için. Hocasını Alanya'da kucakladı, kaldırdı. Müthiş bir gelişim gösterdi. Ve ben de hafta içindeki yazıda maç bitiminde şöyle yazmıştım. Galatasaray Şampiyonlar Ligi oynatmadan masadan bu satışa izin vermemeli demiştim. Satmamalı yani şeyi. O zaman bu yoktu, bu isim falan. Neom ismi yoktu. Şimdi nasıl olacak bu iş? Galatasaray Başkanı sorusu satmayacağım dedi. Sen anlaşma yapmışsın.
Bugün basın toplantısında.
Evet. Sen şimdi diretiyorsun böyle. Neydi bize verilen sözler? Sözler Galatasaray sana ihtiyacı var. Bu Haziran ayının başında şampiyonluk kutlamaları dönemindeki konuşma meydana geliyor. Bunda şunu söylüyorum. Bu Galatasaray'da görev yapan bazı isimler, bu sözleri verenler de şimdi bunu temizlemeye çalışsınlar. Galatasaray'da kimlerse.
Anlatabiliyor muyum? Birbirleriyle yarışan tam bu insanlar şimdi bu sözleri vermişlerse Galatasaray'ın verdiği bir söz değil, başkanın bu. Sözü değil. Başkana soru sorular.
Başkanın değil, evet. Bir yöneticinin
Basın toplantısında evet. Sonra şöyle bir şey var. Başkan ne der? Satmayacağım dedi. Kusura bakmasın. Yani bu
Barış'a söz verildiyse Barış'ın suçu ne o zaman burada?
ya iyi bir teklif gelirse kabul ediyorum ama Barış beni satın diye kimseye baskı kuramaz menajeri aracılığıyla. Kurabilir mi? Şimdi bir şey söylüyorum. Masadan kalktı. Kerem Aktürkoğlu seversin sevmezsin. Böyle bir tavır sergiledi mi Benfica'ya? Hayır.
sessizliğini korudu.
Evet, bu kadar basit.
Peki bir şey sorabilir miyim Levent abi?
Bu kadar basit. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bu aşılmayacak bir şey değil. Barış'ın yaptığı en büyük yanlış sayfayı karartması ya. Kime ne tepki koyuyorsun? Galatasaray oyuncususun. Bir aydan az bir zaman önce sözleşme uzatmışsın sevgili Burak. Yani her şeyi kabul etmişsin, parayı kabul etmişsin, her şey ortada, kulüp yok.
Yok, çok iyi anladım abi.
Bir anda 10 milyon dolarlık bir teklif. Evet, ben gidiyorum. Burası Dingo'nun ağrı mı ya? Affedersin yani. Koskoca Galatasaray Kulübü. Böyle bir karar verilebilir mi sevgili Barış? Bu menajerin senin aklını, senin menajerin aklını karıştırıyor. Başkaları değil. Çünkü o da bakıyor kendi şeyine, çıkarlarına bakıyor. Satarsam ne alırım bu komisyondaki diye. Bu işler kolay mı? Yarın başkası gelsin bir futbolcu bana şu kulüp veriyor alsın diye. Yani ben bu yöneticiyle kimse bu arkadaşla Tuncay Maldan'la temsilcisiymiş. Galatasaray yönetiminin masaya bile oturmaması gerektiğini düşünüyorum bu saatten sonra. Bu söylemin karşılığında o masaya oturamaz. O masaya bir kişi oturur. Çağıracaksın başkanla. Barış'ı oturacaklar. Bunu konuşacaklar. Bu kadar basit.
Şimdi geldiğimiz süreçteki yeni bilgilerle beraber duruma bir bakalım. Şimdi Galatasaray'a Neom'dan bir resmi teklif geldi mi sorusunu menajerin son dakikalarda yaptığı açıklamalarla birleştirdiğimizde işte Galatasaray Kulübü'ne bu teklifleri ilettik dedi. Birincisini Avrupa'dan gelen teklifi söylüyorum. Bunu da 2 hafta önce konuşmuştuk. Bologna 15 milyon eurodan fazla değil. Tabii ki kabul edilemez bir teklif. İş Suudi Arabistan cephesine gelince bu iş nasıl gerçekleşti? Bir kere önce onu anlatayım sana. Şimdi Neom'un biliyorsun ki transfer rekoru 20 milyon. Bu gelecekte daha büyük bir transfer yapmayacakları manasına gelmez. Yeni gelmiş bir kulüp. Sıfır bonservisle aldıkları golcü de Lacazette. Burada Neom başındaki Saat isimli beyefendi Mısırlı bir menajere yaklaşık 50 tane var. Bir teklif getiriyorlar ve o teklifteki amaç şu: Barış Alper Yılmaz'ı tırnak içinde gaza getirmek için, ikna edebilmek için yaptıkları şu. Senin için çok bonservis istiyorlar. Hani bunlar işte 50 milyonlar, 60 milyonlar ama sen burada az para kazanıyorsun. Sen burada bu kadar para kazanırken Galatasaray senin için bu kadar bonservis isteyemez. Sanki dünyada böyle bir kural varmış gibi. Hemen araya sıkıştırıyorum. Juventus'ta oynayan Kenan Yıldız 1,5 milyonla alıyor. Yeni kontratında 4 milyon alacak. Şu anda 80 milyon verseler verir mi Juventus? Ne oldu? 1,5 milyon alan adama. Arda 10 milyon mu alıyor Real Madrid'de? Yani burada 50 tane örnek veririm de hızlı geçiştirelim. Şimdi peki Barış Alper Yılmaz cephesinden bakalım. Yaptıkları açıklamalarda bize söz verildi, önünüz açılacak falan. Bu sözü veren kim? Burada soru gibi soruyorum. Cevabını biliyorum aslında ama kendisini muhatap almak açısından Sayın İbrahim Hatipoğlu, Galatasaray'daki vukuatlarınız iki elin parmaklarını geçti. Devre ortasında Barış Alper Yılmaz ve menajerine sezon sonunda 25 milyon teklif gelirse bu teklifi kabul ederiz diye sözlü olarak, tabii ki yazılı değil. Söyleyen siz misiniz? Siz değil misiniz? Buna bir cevap verin. Galatasaray'da muhasebe üyesiniz, başkan yardımcısı değilsiniz, ikinci başkan değilsiniz. Direkt bir imza yetkiniz yok ve sezon başında Mali Genel Kurul'da kulüp üyelerini sahte görsellerle, sahte rakamlarla yanıltmaktan, pastayla poz vermekten, Cuesta transferinden, en son Morata transferinde, Como'ya transferinde perde arkasından İspanya'ya açıklama yapan, sayısız unuttuğum bir sürü vukuatın geçen sezonun başında yapılan transferlerde istifa etmiş ama tazminat almış sportif direktörle birlikte hareket eden siz değil misiniz Sayın İbrahim Hatipoğlu? Bu sözü siz mi verdiniz? Bence bu sözün altında kalırsınız. Yani onu söyleyeyim. Şimdi buradan yüreklenen Barış Alper Yılmaz cephesine açısından bakalım. Evet, oyun profesyonel futbol. Galatasaray'da 2,5 milyon kazanan, herhangi bir hayatın bir yerinde 2,5 milyon kazanırken 10 milyon kazanacak bir adamın elbette ki kafası karışır. Bundan önceki programlarda ben şunu söyledim. Barış Alper Yılmaz'ın kariyer gidişatında İngiltere'de de oynama hayali, o tipte bir futbolcu olması, o türden hayallerin olması çok normal ama Suudi Arabistan tarafına giderse şaşırırım dedim. Yani şaşırmak da insana dair bir şey. Yani bugün bu transfer gerçekleşirse de kariyeri açısından bence kendine yazık etti. Çok para kazanacak derim. Ama işin bir tarafında Avrupa piyasasında dönen rakamlarla Suudi Arabistan'daki rakamlar aynı değil. Dolayısıyla bu menajeri Tuncay Maldı'nın Avrupa futbol piyasasında, dünya futbol piyasasında kaç tane futbolcu satmışlığı var ki Galatasaray kulübüne gider yaparmış gibi şimdi söz hakkı Barış Alper Yılmaz'da olmalı türünden bir açıklama yapıyor. Bana bir tane örnek versin Avrupa'nın. Bir kulüp bir futbolcuyu eğer serbest kalma bedeli belirlenmemişse ve uzun vadeli kontratı varsa karşı tarafı, amiyane tabiriyle söylüyorum, kapının önünde asker eder, süründürür de yerlerde. Satmaz. Dolayısıyla ne demek önünü açmak? Siz o zaman son imzaladığınız kontrata atıyorum 65 milyon serbest kalma bedeli koydursaydınız. Ya da deseydiniz ki Osimhen gibi, hani Osimhen Juventus'ta 75 milyon geçerli miydi? Bak oradaki de menajer, oradaki de avukat, sen de burada menajersin. Bir tane adamın ağzından çıkmış bir sözle tabii hepinizin gözleri kamaştı. 10 milyon Barış Alper Yılmaz kazanınca hepiniz bundan komisyon alacaksınız buradaki menajerleri. Bir kere bir menajer futbolcusundan kardeşim diye bahsetmez. Senin kardeşin falan değil Barış Alper Yılmaz. Senin profesyonel kontratlı diyelim ya da kontratsız neyse bir oyuncun.